Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Yiğit'le işte Skywars oynayacağız.
Evet.
İşte öyle böyle bir şeyler oynayacağız yeğenim işte. Son oyuncudayız. At bakayım partiyi.
Değil mi? <laughs>
Girdin mi lan oyuna, at bakayım.
Lan oğlum şu velet ses tonundan vazgeç.
Geçmiyorum lan, ne olacak?
Doğal ol.
Ha? İyi.
Doğal ol kardeşim.
Burada Utku da var.
Velet velet konuşuyor ya.
Utku da var. Gelirse gelir. Utku son oyuncuyu gelsene yeğenim.
Kadın mı lan?
He?
Yok, sonuncuyu daha halletmedim ben.
Ben şuradan arkadan şarkı açayım da daha fazla gaza gelirim.
Valla ben arkadan arkadan küçük küçük Blackpink açtım ben de, onun gibi.
Maksat Harun telif yesin. <laughs>
<laughs>
Şöyle biraz daha sesini yükselteyim. Öyle işte, ama dur sesini şey yapmasın, kapatmasın. Şöyle yapayım. Hadi reis parti atsana ya.
Sen atlana.
Arkadaşlar bu arada Harun'un açıklamada verdiği arkadaşın linkinden Baykuş'a tecavüz bir tane videosu var. Onu izlerseniz eee Harun'un gerçek yüzünü görebilirsiniz.
Lan gel. Allah senin belanı versin.
Haberiniz olsun arkadaşlar.
Allah senin belanı versin yeğenim.
Hayır kardeşim bir dakika, öyle şey, öyle değil yani. iki yüz elli aboneye gelince Yiğit Efe Şahin Instagram hesabından bana yazın. İlk yüz elli kişiye ifşa yapıyorum.
Tabi kardeşim tabi. Burada reklam yapma yeğenim. Hadi gir oyuna.
Girdim girdim parti attım ben sana.
Bakayım. Evet arkadaşlar, önceki videomu da yüklüyorum burada. Renderlıyoruz bak. yüzde doksan beş kalmış arkadaşlar. Videoyu açıyorum.
Ben sonra Among Us gireceğim ya.
Ben de geleyim mi lan? Onun da videosunu çekelim.
Sen oyna, sen ilk önce son oyuncuyu oyna da.
Aynen, bir son oyuncu oynayalım. Ben son oyuncuyu özledim. Bir de şu an tekstür peksiz oynuyorum. Oyun şeyim gibi yani. Çok kötü.
Maşallah maşallah.
Oyun manyak. Mükemmel.
Arkadan arkadaki müzik çok güzel ya benim. Arkadaki müzik.
Benimki de en sevdiğim Blackpink. Neyse kapatayım bari telif melif. Ama telif atmazlar ki bana. Küçük kanalım ama. Ne telif atacağım?
Atarlar oğlum inatlarını.
Sesini kısayım bari, sesi
<laughs>
<laughs>
gelmesin.
Atarlar harbiden ama.
Atarlar lan.
Kapat kapat.
Gar kapatayım dur. Kapattım kardeşim. Telifsiz şarkılarına... Oğlum telifsiz şarkılar da velet şarkısı gibi ya. Hiç dinlenmez.
Ben arkadan açtım.
Ar- arkaya Monkey Flip açacağım şimdi. Hadi go brr. Geliyorum reis. Neredesin? Abi dur, ben şu otomatik koşmayı açmam lazım ya. Böyle olmayacak. Heh. Şu sen misin reis? Ha gel.
Ha, gel. Sen gel.
Atladım kar. Allah! O abi bir canım gitti ya. Bak ben onu Fall Guys sanıyorum.
Gitsin oğlum.
Ölünce bak ben bunu Fall Guys sanıyorum bazen. Bir canım gidince korkuyorum ha.
Çok Fall Guys oynayınca böyle oluyor. Şurada şurada bir ezik var. Hiç zırhı mırhı yok. Şu. Öldür şunu. Aa.
Aa, adam gitti ki.
Aga be.
Adam öldü.
Adam aşağı atladı. İntihar etti adam bizim yüzümüzden. Siber zorbalık böyle bir şey arkadaşlar.
Kardeşim sen gel bakayım şöyle.
Gel gel bakayım sen.
Ah bir de yarım dünya harame.
Ah kuş gidiyor. Yapma yapma, atma onu.
Aa.
Koş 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 yeğenim koş. Anne.
<laughs>
Öldürdüm öldürdüm ben bunu öldürdüm dur. Öldürdüm reis. Ama yanıyorum, bana bir tane çare bul. Yanıyorum. Uh.
Su.
Tamam tamam. Gitti gitti.
Gitti gitti, tamam tamam.
Sakin.
Abi ölüyordum ama ayıp denen bir şey var ya.
Bir süt içtim ben. E sen de öküz gibi lavın üstüne koştun.
Ya al reis, al al. Reis reis reis. Reis al reis. Alo.
Aa.
Abicim şunu alır mısın ya? Abici, abici şunu al abici.
Ya bir dur, bir adam geldi. Adam adam.
Şunları al al. Lan şunları al. Heh.
Blok versen bana, blok blok.
Al reis al. Al kölen olsun blok.
Önümden ya.
Hayır ya, ne nasıl düştüm? Abi ya neyse, Yiğit'i
Abi,
Hop aşağı attım.
izleyelim. Yiğit Reis'i izleyelim. Yiğit nerede lan Yiğit?
Evet.
Hadi Yiğit birinci ol reis. İzleyelim seni. Dur bakayım.
Hemen aç bakayım benim müziğimi.
Abo video yüklenmiş.
Ah bir de yap. <laughs>
Utku video yüklenmiş lan. Abo.
dur bakalım ya senin video.
Dur bakayım YouTube'dan izleyeyim. Arkadaşlar iki dakika kaydı durduruyorum. Bir dakika.
Buraları kes.
İşte ya.
Evet arkadaşlar dö döndüm.
Başlangıcın oğlum, başlangıcın kötü kötü. Biraz daha böyle canlı ol.
Ya kardeşim ben öyle başlamak istedim. Boş ver.
Biraz böyle montajlı falan, efsaneli girişler falan yap ya.
Bir intro, bir te, mesela bir intro yap, intro.
Ya reis intro yapmak istemiyorum ben velet gibi.
Lan intro, intro da yapmazsan olmaz yani.
Kardeşim ben ya her şeyi oynuyorum işte, ben niye introsu ya, boş ver. Arkandan biri geliyor Yiğit. Hadi Yiğit yaparsın. Evet arkadaşlar Yiğit'in efsane fight'ını şu an izliyorsunuz. Başka yerde olmaz bu. Evet Yiğit uçtu.
İnşallah.
<laughs>
Yiğit başlatır mısın canım canım arkadaşım? Heh, tamam.
Kit alalım abicim şuradan ya.
Lan
Yiğit uçtu yeğenim
Kit.
oğlum benim sesim nasıl değişmiş lan?
ya. Yiğit, Yiğit uçtu yeğenim ya. Bende bir de ping var nedense. Çünkü de ba, e, kardeşim canı dirste. Doğru.
Kaydı durdurdun mu lan?
Durdurmadım reis, hala var. Şu an
Az önce
Ben şuradan.
kardeşim seni duyuyor.
durdurdum.
Ha durdurdum.
Şaka.
Bir iki saniyelik videoya bakmak için durdurdum. Arkadaşlar yüzümü istiyorsanız yorumlara yazın, ben açarım.
<laughs> Bir, birden hocalar bakıyor.
Ana o.
Hocalar baksa var ya sana telif atarlar.
Allah şöyle gidelim arkadaşlar. Bunu alalım. Bak taş kılıç. Arkadaşlar taş kılıç daha hızlı vurduğu için taş kılıcı tercih ediyorum. Taş kılıç daha iyi. Değil mi? Değil mi reis? Pavel reis.
Ey. Abi bir şeyler var mı sende ya? Benim üstüm başım yok reis. Fakiriz.
Ne boş şarkı ya.
Ben biraz A F K'yım, haberin olsun, ses veremem.
Allah seni kahretmesin ya. Ya Allah seni kahretmesin. Yolu niye tamamlamadın? Düştüm ya. Allah Allah. Aga be.
Ya sen
Sen de.
Tamam mı?
noobsun ya. Git ya, noobsun sen.
Aga be. Gördüm lan.
Bir videocu böyle mi oynar ya?
Beyler ben A F K'yım, ses veremeyebilirim, tamam.
Kardeşim Mario oynuyor. Bak bu videoyu ben renderlayıp kesip, kesip falan yapabilirim ha. Buralara keserim mesela.
Ya arkadan Fatih'e verdi verdi açacağım, sen görürsün.
Susturdum ki botu. Haha.
<laughs> Susuyorlar.
Tolunay zaten telif atmaz oğlum. Tolunay neyi telif atsın?
Yo yo. <laughs>
Tolunay abimi seviyoruz. Buradan izliyoruz onu da. Görüyoruz yani. Hadi bakalım. Süper Mario.
Bak bu orta çok güzel ha.
Ha, bunun ortası bayağı güzel oluyor.
Hakkını vermek lazım bu. Bu arada Harun dedi ki arkadaşlar, Wolf Team videolar da gelebilir.
Ne kardeşim, ne dedim? Hayır, asla gelmeyecek. O lanet oyunun videosunu çekenin Allah kahretmesin onu çekeni.
<laughs>
Öyle bir oyun olamaz. Öyle bir oyun yok. Kurt hır falan. Geliyorum reis, geliyorum. Öleceksin öleceksin, arkandan birileri geliyor. Gel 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 gel, fight atıyorum, fight atıyorum, gel. Oğlum şu an Kaya ölüyorum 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 ölüyorum, beni kurtar, beni kurtar. Ahaha. Gördüğünüz gibi arkadaşlar rekt attık.
Gel gel al al gel.
Rekt attık arkadaşlar, rekt. Şunu alırım.
Gel şunları al. Şunları al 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 al, al sen şunları. Al al al.
Şunu alırım, şunu alırım. Tamam atma.
Al.
Bak çöp atıyor ya.
<laughs>
Bak altın elma kalmış, şunu alayım.
Bir video çekmese var ya ana avrat edecekti
Harun videoda çıldırıyor.
Adam çöp, çöp, çöplerini bana atıyor ya.
vallahi ya.
Ben çöp istasyonu muyum kardeşim? Bana niye çöp atıyorsun? Vur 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 vur, aldık onu, aldık onu, aldık onu. Vur helal.
Aa aldım.
Reis, reis ba- bana bir şeyler var mı ya?
Yes.
Yanıyoruz. Yiyelim. Bak bana çöp atma, Allah aşkına çöp atma.
Al kardeşim şunları sen. Al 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 al.
Ya kardeş atma ya.
Bayram et. Bayram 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 var.
Ar- arada güzel şeyler de atıyor. Yani ayıp oluyor ya.
<laughs>
Kardeş <laughs> ayıp oluyor ya. Bak yanlışlıkla elmas chestplate attım.
Al al.
Allah.
Sen bana bir yiyecek versene ya.
Ha! Kardeşim bir dakika dur.
<laughs> Allah.
Arkadaşlar çok deli etti bu çocuk beni. Çocuk diyorum pardon. Gel kanka gel gel, altın elma attım gel.
Aa. Wolf Team hesap çekilişleri de gelecekmiş.
Gel lan şuraya.
Videodan önce söyledi.
Gel gel. İki tane attım ben. Arkadaşlar.
iki yüz elli abone çekiliş.
Aynen iki yüz elli aboneli çekiliş.
Kardeşim bir durur musun ya? Şu adama dalarım mı lan? İyi. Alırız biz bunu. Gel gel gel. Sıkıştır kanki. Of. Ne yapıyorsun lan? Adam oha nereye gitti lan? Şuradan çıkıyor şuradan. Şuradan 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 bak. Gel gel gel. Baba izle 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 izle. Maloş. Yat aşağı.
<laughs>
Evet arkadaşlar, birinci olmaya az kaldı.
Olabilecek miyiz sence?
Oluruz lan. Yalnız senin niye şeyin yok? Al şunu giy bakayım reis. Şunu.
Aa, sandığı açmamışlar bakalım.
Ha, nereye açmamışlar? Geleyim. Kaan senin niye chestplate'in yok?
Aa.
Alsana bir tane chestplate.
Ya kazma yok mu ya? Şuradan şunu bir kazalım.
Al kardeş. Benim kazmam vardı sanki. Bakayım. Yok. Kazmam yokmuş reis.
Bana zincir set veriyor vere vere arkadaşlar, görüyorsun.
Ne yapayım, yok ki. Allah Allah. Yol başına attım, almıyorum. Aa, okum varmış. Dur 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 dur. Ok yağmuru. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen ok mu atacaksın? Büyüdüğünde ok mu atacaksın sen he?
Evet, ben ben Osmanlıyım abi. Osmanlı torunuyum ben. Sen hayırdır yeğenim, niye orayı kazıyorsun şimdi?
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Ne oluyor lan? He? Evet arkadaşlar, okum bitti.
Evet öldü.
İşte bu. Hadi gidelim gel.
İşte bu. Hadi gel. Hadi gel.
Şey, Uğur Dündar gibi oldu lan.
Aa.
Hadi gidelim hadi. Hadi gidelim. Sen ne yapıyorsun burada?
Hadi hadi sandık yenilendi.
Sandık mı atıyorsun sen ha?
Sandık.
Çakal seni, sandık atıyor.
Sandık yenilendi. Sandık sandık.
Tamam gel. Burada chestplate var. Gel gel gel.
Dinlemiyor seni.
Kardeşim dinler misin beni bir iki dakikalık? Kardeşim durur musun kardeşim?
Lan sen adamı dinlemiyorsun.
Kardeşim yemeğim yok. Yemeğim yok.
Al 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 abi, al abi, al abi.
Ha, tamam.
Abicim al abicim. Şunu alır mısın artık? Lütfen al. Gel bana.
Ne?
Şunu al. Dur bir daha elmas pantolon var mı? Bulayım bir tane. Vardır bir yerlerde, dur. Aa, Ender Pearl. Anan ne yapıyorsun? Ya kardeşim ne yapıyorsun ya? Ya beni şey yap ya. Kurut beni kardeşim seri. Ya.
Oğlum nereden bulacağım ben? Ha, su var mı orada?
Yanıyorum ben, yanıyorum. Allah seni kahretmesin.
Zehir iksiri atayım mı kardeşim? <laughs>
Oo, ben buna enchant basarım da basamıyorum şu an.
Aa, nerede la onlar? Aa, bir kişi miymiş?
Nerede abi?
Zaten.
Benim Ender Pearl'üm var, yok ederim onu. Nerede o? Söyle yerini bana. Aga ne?
Büyüdüğünde yok mu edeceğim milleti canı?
Dur pusula var. Dur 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 pusula var. Pusula ha. Gidiyorum şimdi. Dur.
Evet tamam.
Kaan abi kırk yılda bir küfür etmiyor şu an.
Adam base'inde kanka. Adam base'inde.
Ben, ben alayım onu. Zehir iksiriyle alabilirim ben onu.
Hayır oğlum, ben ben değiştim artık. Ben küfür etmiyorum. Küfür kötü bir şey arkadaşlar. Etmeyin.
Namık abi mezarda ters döndü.
Etmeyin, ettirmeyin. Gel lan buraya çakal. Ee, düş bakayım.
Oğlum gelin lan, sınır daralıyor oğlum, gel şuraya.
Abi sınır geliyor, sınır geliyor. Şurada bekleyelim abi, sınır geliyor.
Sınır daralıyor. Gel. Gelecek o, gelecek. Ortaya gelsin.
Kesin gelecek abi, kesin.
Ay geliyor bak yavaşla.
Çakal.
Ok mok fırlatacak bir şey yok mu lan şuna? Şu çakalım.
Ben, benim okum var galiba. Aa varmış. Z X'de.
E, ateş topunu fırlatacağım.
Yandex'le. La aa. Evet arkadaşlar kazandık. Yeah. Uuu.
Yeah. Çocuk adam oynamayı öğrenmiş artık.
Evet arkadaşlar. Oo.
<laughs>
Ne yapalım?
Allah.
Benim puanım kaç? iki bin doksan dokuz.
He? O oha ben de iki bin olmuşum lan.
Harun abi Valorant videosu çek. Alo.
Abi Valorant e, bir düzelteyim Valorant'ı çekeceğim.
Güzel bir çıldır ya.
Valla
Vallahi özledik.
Yok kardeşim ben artık küfür etmiyorum biliyorsun.
İmana geldi.
evet. Bunun ifşası da yakında gelecek arkadaşlar size.
Kes lan.
<laughs> Videoyu alacağım bir ara bunu.
Çakal ya çakal bu.
Bandicam yüklü ha bak. Videodan sonra alırım.
Bandicam. Bandicam değildi sanki o ya. Bandicam'di değil mi? Hani İngilizce aksan hani.
Video mu çekiyoruz lan, nereden bilelim?
Ben hayır oğlum İngilizce aksan çok kolay ya. Bandicam ya. Bu kadar kolay. Aga.
Ya öldüm öldüm sen gelene kadar.
Gördüm de ana.
Harun'un çekişmeli maçı on saniye sürdü.
Ne yapayım lan?
<laughs>
Bak aga hemen ortaya gidiyor. Sonra ölünce bana kızıyor. Hiç sandık yapmıyorsun ki.
Harun biraz kudurmaya başladı.
Sandık almıyorsun ki. Ya ne kuduruyorum kardeşim. Bu makarası makarası bu.
Yavaştan başlıyor.
Yani.
<laughs> Yalan ya.
He he tabi tabi. Dur bakayım bende tekstür pack var mı? Aa varmış, ben niye kullanmıyorum? Power Games beşi kullanayım.
Ben de Farko kullanıyorum. Farko fark edilmem.
Şimdi oyun bir saat gelmeyecek ya. Allah.
Sen de iki saat gelmez oğlum ya. Ben tek başıma oynayayım bari.
Dur dur gelecek gelecek. Ben arkadaşlar videoyu durduruyorum, oyun gelince açarım.
Ben öldüm.
Arkadaşlar oyunum geldi ama Lukiman altmış altı ölmüş, ben atlıyorum aşağı, hadi bakayım.
yetmiş altı oğlum, yetmiş altı.
altmış altı kardeşim boş yapma.
yetmiş altı.
Bak oyun ne güzel oldu abi. Tekstür pack'le oyun oynam. Tekstür pack'siz oyun oynanmıyor ya.
Evet, Twitch kanalı var Harun'un. X Direct, X Direct şifresi
Hayır lan. Hayır lan.
<laughs> Twitch yayını.
bilgisayar. <laughs>
Yo benim benim artık T V benim Twitch hesabım ona bağlı değil ki artık.
<laughs>
Biliyorsun.
Kardeşim istiyorsanız bedava Fall Guys oynamak istiyorsanız Harun'un hesabını verebilirim.
Dur. Aynen. Ay, hayır vermiyorsun.
Şifresi ve ismi bende var.
Dur sileyim bari.
Evet, X-Rex, X-Rex şifresi.
Nerede?
Ya Allah'ım ya.
Neyse arkadaşlar. Lan ben bir yandan da yayın
Abi,
Efe şifreyi, şifreyi bana söyle de ben ifşa edebilirim, sıkıntı yok. Neyse ya of.
değiştiririm oğlum ha. Ama hesabım uyarı yer galiba, bilmiyorum.
sen değiştireceksin de. Oho.
Geldim reis ortaya. Luçkiman neredesin?
Ah piştine yar dünya haram.
Luçkiman ne yapıyorsun? Lucky Man. Oğlum Lucky Man diyemiyorum.
Ah.
Luçkiman diyorum ya. Lucky Man o kadar şey
Ya lavımı boşa götürdün it.
gitmiyor. Ayıp oluyor kardeşim.
Ağzına sıçtım.
Ayıp oluyor. Kanka clean up atmaya geliyor. Şu ee!
Öldüm ben, öldüm öldüm.
Aa, adam bana rekt atıyor, bir dakika. Adam bayağı iyi oynadı yalnız. Adam bayağı iyi oynadı.
Bundan arpası fazla gel.
Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Uy.
Ay şimdi Harun'la Build Battle'da kapışacağız herhalde.
Evet, bu Battle'da da kapışacağız ama önce bir rush girelim mi? Ben şu an dördüncü sıradaki şahısa bir şeyler yapmıyorum arkadaşlar.
Rush mı girelim? Tamam.
Bilmem, rush da olabilir. İstediğine girerim reis ya. Sıkıntı yok.
Tamam reis ya.
Reis ya.
O ne? O ne?
Oğlum no, aklıma bir şey geldi, onu açacağım bir dakika.
Evet.
Nokia olabilir mi?
Sola mı girelim yoksa iki kişilik mi?
Dur kardeş.
Ha, piştire yar, bına dünya haram. Piştire yar.
Aa, aa.
Bıktım.
Ay.
Harun moment.
Evet. Blue Moment öyle bir andır ki videoda ne diyeceğini bilemez.
Aynen öyle. Kaya şeyin sesini açsana bir botun. Açtın mı?
Dur ben geliyorum dur.
Go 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 go.
Yiğit nerede?
Ne bileyim bir yere gitti.
Aga.
Dur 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 dur. Şu arkadaki muhteşem şarkıyla bir oynuyorum var ya. Bo.
Evet. Bedi kapatmayan koca yürekli Harun.
Ben ortaya gidiyorum kardeşim, sen A F K'ysan ben de giderim yani.
Ha, git ölelim orada.
Şu an şeyin sesini açtın mı botun? Allah düştük.
Yo.
Bir açsana Allah aşkına, telifli melifli şarkı yok.
Baya güzel bir şarkı var.
Ha, Fatih'e verdi verdi mi açtın?
Hayır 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 hayır. Vallahi açmadım. Yeminle açmadım bak. İzleyiciler şahit.
Ulunay. Mesaj geldi lan. O kim? Ne oluyor lan? Ha?
Ne oluyor lan? Ha? Üç tane pres nedir lan? Ah düştüm.
Hayret Harun. Öldüm be, öldüm abi. Adam geliyor buraya, adam geliyor, geliyor.
Bir dakika.
Demirle gü- gümüşü salmıyorsun ya.
Oo, ben ortaya oturdum kardeşim. Geliyorum.
O ne kardeş, yarısını da bize ver.
Yarısını bana ver. Adam geliyor abi.
Harun dedik ki bana dün.
Aa, iki, iki kişi bana daldı.
Yarın video çekelim.
Birinin canı çok az. Birinin canı çok az. İki kişi bana daldı.
Gördüm, gördüm, gördüm. Adam gösteriş belli etmek için eee, şey yapıyor.
Ne yapıyor? Arkadaşlar bütün video boyunca bu şarkıyı dinlemek zorundasınız.
Adam.
Ya da kapatın yani.
Hadi gel gel, çabuk gel, çabuk gel.
Tamam tamam. Geliyorum. Tamam geliyorum hadi. Brr, go brr, go brr.
Ben öldüm sen gelene kadar.
Aga be. Şimdi arkadaşlar bu adamlar bedi kapatmamış. Gitsem öldürür beni ama. Ben ortaya çoraklandım kardeşim, burada oturuyorum. Bronzumu yiyorum.
He,
Silver'ımı içiyorum. Kaçma.
o ne lan?
Kaçma lan. Aa kaçma kahreyin. Aa. Kaçma demiş. Kahreyin demiş. Öldük demiş. Ne yapalım demiş. Kahreyin demiş. Kaçma demiş. Evet, Yiğit'in dövüşmesini izliyoruz şimdi. Ama bunlar ölmüyor ki ya. Bunlar çok iyi biliyor abi oyunu. Birini öldürdüm de diğeri ölmüyor.
Öyle mi?
Parasız fukara kaldım ya. Yeğenim. Az para ver bana. Bana para ver. Bana para ver.
Evet, biliyorsunuz ki Harun'un bir, e, bir kanalı var.
Evet.
Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Ya da ne gerek var be. Boş verin, abone olmaya ne gerek.
Kardeş seni keserim bak. Seni keserim he. Abone olun, like atın, bir de yorum atın. Bir de bütün yorumları kalpliyorum.
Ana bak bunların betleri açık açık oğlum, açık açık.
Bütün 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 yorumları kalpliyorum bak, kalp. Kalp bak.
Oğlum bak açık açık bunların betleri bak ben.
Tamam gidelim gel ha. Aa, niye sinirlendiriyorsun?
La zaten ben base'in altındayım mal mısın?
Aa, ne yapıyorsun lan orada? Evet arkadaşlar, gizli ajan Yiğit'i izliyoruz. Arkaya şimdi arka sokaklar müziği vereceğim.
Dan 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 dan. Mesut komiser geldi.
Şöyle izliyoruz arkadaşlar.
Öldür onu, öldür.
Aga.
Evet, öldürememiş. Base'de bekliyorlar.
Neyse arkadaşlar bu kadardı. Yani Yiğit öldü. Neyse tamam, şöyle olup gidelim. Bitireyim mi videoyu reis? Ya da bu maçtan sonra bitirelim. Bing bing bidi bing bing. What? Adam aşağı düşmüş. Ring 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 ring. Gel lan buraya çakal. Sus! Sus!
Kardeş baskını.
Vallahi yedik genk.
Yayında ifşalandı.
Genk yedik reis ya.
<laughs>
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 Harun abi yayında ifşalandın. Kardeşine bağırdın. Puh, Allah seni.
Kardeşim ama ama bana geliyor diyor ki sus diyor, bağırıyor bana. Bana, bana zorbalık yapıyor abi.
Siz sadece kardeşe takıldıysanız keyfini bu arada.
E bu ilk değil arkadaşlar. Daha ileri günlerde var ya kardeşine neler ediyor neler.
Ya kes kes.
Uf.
Yakında ah kardeşimi öldürdüm videosu gelir.
Bildirim geldi ne bileyim.
<laughs>
La atsana aşağı, vur vur vur, öldür onu, öldür onu, öldür onu, öldür onu.
Hayır patlattı abi. Uuu, abo gittik abi gittik. Ben öldüm abi. Neyse arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik.
Tak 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 tak.